2 hafta aradan sonra Gazi Meclisimizde yeniden bir aradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. 14 gündür karantinada olan ve bugün ilk kez evinden çıkan Akşener, gündemine ilk olarak Mersin'in Mut ilçesinde meydana gelen ve iki otobüs şoförüyle 4 askerin şehit olduğu kazayı aldı.
Mersin'de meydana gelen trafik kazasında 5 evladımızı kaybettik. 5 evladımızı şehit verdik. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize acil şifalar, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Akşener'in bir diğer gündem maddesi ise Ayasofya'ydı. AYASOFYA üzerinden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin siyasi rant devşirme telaşına düştüklerini söyledi.
Sayın Erdoğan ve arkadaşları uyarılarımıza rağmen dayanamadılar. Ve hepimizin ortak değeri olan Ayasofya'dan siyasi rant devşirme telaşına düştüler. İlk günden itibaren İYİ Parti olarak biz dedik ki Ayasofya'yı ibadete açın ama siyasete kapatın. Ama iktidar Allah'ın evine siyaset sokma hastalığından bir türlü kurtulamadı. Ortak değerlerimizi suistimal etmekten geri kalmadı.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ı da hedefine aldı Akşener. Tarihte Atatürk'e düşman olup da Türkiye dost olan olmamıştır diyerek başladı eleştirilerine, yazıklar olsun diyerek devam etti.
Tarihte Atatürk'e düşman olup da Türk'e dost olan çıkmamıştır. Ayasofya'da makamının ve sıfatının gereğini yapıp gönülleri kazanmak yerine lanetlerden bahsedenlere sesleniyorum. Hastanede koşa koşa ziyarete gittiğiniz, keşke Yunan kazansaydı diyen Fesli'yi örnek alıp tarihi delik deşik edeceğinize işgal kuvvetlerini dize getirenlerle, Sevr'i yırtıp atan ve misak-ı milliyi çizenlerle gurur duyun, gurur. İstiklal mücadelemizin önderi Gazi Mustafa Kemal'i anmak bir şereftir. Sizler bu şerefle yaşamamayı tercih edebilirsiniz. Bu sizin sorununuz. Rahmetli Elçi Bey'in dediği gibi Allah'ın bahşettiği şerefi istemeyene biz zorla şeref verecek değiliz. Atatürk'le alıp veremediğiniz nedir kardeşim sizin? 16 Türk adasından Yunan bayrakları dalgalanmaya devam ediyor. Onlar şanlı bayrağımızı ateşe vererek milli onurumuza hakaret ediyor ama siz hala Mustafa Kemal'le uğraşıyorsunuz. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun.